Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma ilk defa gelenler için ismim Fatma. Böyle bugünkü projemde bugün yoğurt kovasından böyle kestim ben bunu. Şu kenar kısımlarını çıkarttım. Şöyle parçaları hani burada böyle şu kenar kısımlarını şöyle parçaları şöyle kestim, hazırladım. Şöyle düzelttim güzelce. Şöyle bir yoğurt kovası var elimde. Şimdi şöyle kestim, hazırladım arkadaşlar. Şöyle elimde güneşlik var. Güneşlikten bir parça kestim. Böyle arta kalmış. Artık bir güneşlik parçası. Böyle bunu yapıştıracağız. Daha sonra tülümüz var. Artık tülümüz var. Böyle göstereyim size. Bir parçaydı bu. Tek bir böyle bir parçaydı. Ben bunları böyle ortadan ikiye böldüm. Şimdi bu güzelce yoğurt kovasından sepetimizi yaparken gerekli olacak. Kaplayacağız. Daha sonra burada elimde artık iplerim var. Yazma oyalarından kalan iplerim var. Daha sonra böyle ince yeşil kurdelem var. Böyle şey var arkadaşlar. Bir an aklıma gelmedi. Danteller var böyle. Bazen fisto da deniliyor. Fisto dantel yani işte dantel. Ondan var kızlar. Daha sonra sepetimizin içine böyle bir artık kumaş var elimde. Böyle hatta kenarları falan yırtık yani. Bir yine sağ olsun perdecimin verdiği kumaşlardan birisi. Böyle bu polyester kumaş. Böyle hani polyester karışımı hani daha çok. Böyle bunu da içinde kullanacağız. Önce bakalım. Biraz daha ısınması gerekiyor silikonumuzun. Evet, silikonumuz ısındı. Şimdi yapımına başlayalım. Önce bu alt kısmını yapıştırıyoruz. Daha sonra şimdi buraları yapıştıracağız.
Evet. Şuraların fazla düzgün olması önemli değil. Nasıl olsa altında kalacak. Evet. Şimdi tülümüzü alalım. Evet. Böyle tülümüz elimizde aldık elimize. Şimdi şuradan başlayacağız. Şöyle veya şöyle kıvırabiliriz. Şöyle. Şöyle hafif uç kısmını içe doğru yapacağız. Uç kısmından hafif şöyle uç kısmını uç kısmını çok fazla kalınlaştırmadan şimdi şöyle devam edeceğiz. Şimdi şöyle kıvırmaya çalışıyoruz. Şöyle önce ağız kısmından başlıyorum. Şöyle hafiften hafiften böyle kıvırıp yapıştıracağız. Şöyle şu ağız kısmı da yumuşak olsun, güzel olsun, sert olmasın diye şu ağız kısmından başlıyoruz.
Böyle devam ediyorum. Şimdi şu kısma gelince böyle alt sıraya geçiyorum. Şöyle alt sıraya geçiyorum. Böyle şu araları sıkı sıkı yaparsak daha iyi olur. Şöyle bakın. Boşluk kalmayacak şekilde yapıştıracağız. Böyle ikinci sıraya geçtim şimdi. Aynı şekilde devam ediyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle yoğurt kovamı tamamladım. Tülle güzelce sardım. Arkadaşlar size de şiddetle tavsiye ediyorum. Siz de yapın. O kadar güzel oldu ki böyle böyle bile kullanılabilir yani. Bakın. Desen bile oluştu. Bakın şuraya bakın. Burada böyle desen bile oluştu. Belki bilmiyorum kameraya yansımayabilir yani. O kadar güzel oldu ki yani çok güzel oldu. Pufidik pufidik oldu. Böyle sanki gelinlik giydirmiş gibi. Böyle aralarında boşluk bırakmamaya çalışın. Benim burada bir iki yerde kalmış ama oraya tül yapıştırabilirim. Yapıştırmasam da olur. Beyaz olduğu için alttan fazla çirkin durmayacaktır. Şuna bakın kızlar. Nasıl güzel oldu ya. Pufidik pufidik oldu. Size de tavsiye ediyorum. Yani karton kutu olabilir, metal kutu olur, yoğurt kovası, plastik kutu olabilir. Mutlaka siz de deneyin. O kadar güzel oldu ki sanki böyle gelinlik gibi şey oldu yani. Yumuşacık oldu. Çok güzel oldu. Pufidik pufidik oldu. Böyle bakın. Sadece şuralarda bir iki hatam olmuş. Oralarda önemli değil hani kapanır yani ama beyaz olduğu için fazla kötü durmuyor. Kovam hani yoğurt kovası beyaz olduğu için. Bakın altına da şöyle çok güzel oldu. Bakın böyle önünde desenler oluştu böyle hani. Çok harika oldu. Şimdi böyle elimdeki kumaşımı şöyle ölçeceğim.
Şöyle ölçelim. Evet. Şöyle biraz geniş dursun. Şöyle. Buradan itibaren kesip şöyle telleyip kızlar tığla öreceğim. Evet arkadaşlar, sepetimizin şimdi alt kısmına şu biraz parça kalmıştı. İçine yaptığım kumaştan. Şimdi onu buraya yapıştıracağım. Kumaşımı telledim. Böyle altına yapıştıracağım. Silikonla. Evet. Tamam. Güzelce buraya yapıştırdım böyle kumaşından arta kalan parçayı arkadaşlar. Şu üzerindeki telleri çıkartacağım. Biraz böyle iyice donsun. Keseceğim makasla. Evet, şimdi ellerime de silikon yapıştı. Evet, bu kesmiş olduğum parçayı ördüm ben arkadaşlar. Aslında kenarına ben beyaz dantel örecektim, dikecektim, birleştirecektim ama sonradan vazgeçtim. Tamamen böyle kalan iplerimle böyle, hatta bir tanesi bitti. Böyle yazma oyalarından kalan iplerimi değerlendirdim. Böyle çok güzel oldu. Şu kenar oyası yaptım böyle. Şimdi şöyle çevirelim tersine. Böyle altını böyle yaptım. Buraya aslında yuvarlak yapacaktım ama daha sonradan dedim buraya yapıştırayım yuvarlak parçayı. Bunu böyle şimdi içine alalım.
Daha doğrusu almadan aslında ben şu pembe kurdelayı geçireceğim kızlar. Şu pembe kurdeladan geçireceğim. Şimdi oraya geçirince belki zor olur. Yerleştirince. Evet. Orta kısmından şöyle. Çengelli iğne taktım kurdelamıza. Hemen boşluklarından böyle geçiriyorum. Böyle yeşil yapmak istedim. Yeşil de çok güzel oluyor böyle işlerde. Hemen organze kurdelem vardı. Böyle yazma oyalarından kalan. Şöyle hemen 2 dakikada. Ben tığ işlerini çok seviyorum arkadaşlar. Böyle yün, örgü, böyle işte yazma kenarları, böyle kumaş, hani dantel yaparken hani örtü bir yerlere, yani örtü, oda takım falan böyle. Çok seviyorum böyle şeyler yapmayı, böyle şeyler işlemeyi, yapmayı çok seviyorum. Hani küçüklüğümden beri severim. Şöyle geçirelim. Bu biraz şey kaldı. Neyse arkadaşlar, şöyle bunu çıkaralım iğnemizi. Evet, şimdi bunun tersini çeviriyoruz. Şimdi kurdelamızı bağlayalım. Arkadaşlar böyle işleri seviyorsanız tavsiye ederim, deneyin. Çok güzel oldu gerçekten. Hani yaptım, kendim yaptım diye söylemiyorum. Mutlaka deneyin. Gerçekten güzel oldu. Şöyle gayet güzel oldu. Bakın. Şöyle. Bakın kenarlarına.
Şöyle yakından göstereyim. Evet, böyle bir sepetimiz oldu. Altı da çok şık oldu. Böyle kumaşıyla uyumlu. Böyle. Çok hoş oldu arkadaşlar. Tül deyip geçmeyin böyle. Gayet güzel oldu. Pufidik pufidik oldu. Siz de seviyorsanız deneyin. Böyle kurdelamız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar abone olan, destekleyen, bana güzel yorumlar yapan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.